Başladık.
Dur bekle, bekle Serpil çıksaydı. Dur şimdi ha.
Şunu çek.
Bunları Gizem'e atarsın.
Kahveye çekelim çabuk.
Geliyor geliyor.
Kaç.
Yusuf'um geliyor.
Al sana kahve. Ee, ay ne özel bir kız ya. İnmiyor aşağıya. Açma o duvağı. Duvarın üstünden içeceksin kahveyi.
Biz anlamayız. <laughs> Nasıl içersen iç, orası senin sorunun.
Ben mutfaktan beri çekiyorum da o yüzden.
Biz sana kahve iç dedik mi? Sen kendi kahveye getirdi ya. Gel oğlum burayı. Göremeden duramıyor seni. Gel.
Buyurun damat bey.
Buyurun efendim, buyurun.
Ben ne olur ben yoruldum ben. Ali abi bekliyor bak hadi ne olur.
Baksana üstüne dökerim kahveyi de beğenmezsen de. Değil mi?
Evet. Evet. Gelin hanım e, yudumluyor kahvesini. Aşk kahvesi.
Tamam hadi ver.
Aşk kahvesi.
Evde devam et. Bak bak bak. Kaynanası geç şöyle. Hadi geç kaynanası sen de geç. Hadi kaynanası. Ha?
Buyurun efendim.
Hadi yarısını sen ye, yarısını da kaynanan yedi. Hadi Aç ağzını.
Sessizlik. Sessizlik. Kayınvalide konuşuyor.
Hadi yedi kaynanası. Söyle canım.
Sen şimdi yirmi sene boyunca Yusuf'a baktın. Hasta olduğunda iyileştirdin. Ben de hasta olduğumda bana da gelip çorba bakacağım.
O benim boynumun borcu. Gelinim hastaysa tabii ki gelip.
Ee, bir alkış yapın alkış.
Bir annem de benim, tamam mı? Bunu unutma. Bunu ciddi olarak söylüyorum. Beni annen olarak değil, kaynana gözüyle değil, anne gözüyle bak. Bir derdin olduğunda da başımın üstünde yerin var. Bunu da unutma.
Alkış. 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 Bu kızınıyor. Yusuf gel indir şu kızı.
Hadi kaç.
Hadi.
Kaç,
Gel, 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 Al,
Annem için. Annem için.
Gel indir şu kızı.
Hadi alkış.
Amcayı bile yordun ya. Amca hakkını helal et ya.
Ali amca ben sana yol vereceğim. Birazcık bekle, şu içeriye çekim alayım. Yol vereceğim ben sana arabada.
Destek olsanız da inemiyor.
Nerede?
Ver anneciğim elini.
Gel. Gelin hanım evine hoş geldin.
Ekmekten şey mi?
Tut oğlum.
Tamam ben aldım.
Şöyle öne geçeyim, bana yol verin, bana yol verin.
Durun.
Uzat ayağını. Açık zaten. Bu açık mı? Açtık. Hadi gel.
Hadi besmele çekerek. Bismillahirrahmanirrahim.
Altına koltuğun altına ekmek.
Dua aç abi.
Açamıyorum. İçeride açarsın. İçeride açarsın.
Geçim versin. Allah ağzınızı
Al anneciğim.
Burada aç istersen.
Al al ye ye.
Aç burada Yusuf.
Ye at ağzını at.
Duanı da aç da çekelim seni.
Hadi.
Abime de.
Allah bir ömür mutlu etsin gençler.
Vereceğim. Al oğlum sen de. Hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Benim ısınmış. Dokunma şuna dokun.
Hadi geçmiş olsun cümleten. Şükürler olsun.
Sakarya'nın tek adresi Romansal Prodüksiyon sizlerle.
Daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.